Farklı bir şey istediler, onu ayarlıyoruz. Olmadı, siyah olacak.
Merhaba, hoş geldiniz hepiniz de.
Sayın Valim, hayırlı olsun aracınız.
Sağ olun, sağ olun. Ya biraz beklettik ama vatandaş bırakmıyor. Herkes
Ay maşallah.
Evet, çok heyecan verici bir gün bizim için. Sabah tabii konuttan çıktık arkadaşlar. E, beyefendiyle, eşimle birlikte. İlk defa tabii ben kullanmış oldum. E, önce bir, bir heyecan yapıyor insan tabii böyle. E, uzun zamandır da ayrıca araçta kullanmıyordum ben. Ancak çok e, hafif, kullanımı çok kolay ve çok çabuk hızlanıyor. Ona dikkat etmek lazım. E, ses e, hiç yok zaten, rahatsız edici herhangi bir ses. Adeta şöyle söyledik biz kendi aramızda, afyon kaymağı gibi gidiyor dedik yani. <laughs> Biliyorsunuz yağ gibi akıyor diye bir terim var araçlar için kullanılan ama afyon kaymağı gibi dedik biz yani kendi aramızda. Dolayısıyla tabii hem şehrimizde bir tur attık valiliğimizin önüne gelinceye kadar, Akarçay'a gittik. Oradan yeni açılan Afyonkarahisar Müzemize gittik. Orada gençlerimizle, çocuklarımızla Anadolu Teknik Lise, Atatürk Anadolu Teknik Lisesi'nde, Meslek Lisesi'ndeki dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz bizi gördü bahçeden. Onları çağırdık yanımıza, onlar bindiler. İşte şöyle bir içinde fotoğraf çektirdiler. E, tabii hepimiz için çok güzel bir gurur kaynağı. E, gençlerimiz için ayrı bir özgüven aynı zamanda olacak inşallah. İnşallah daha nice böyle güzel yerli ve milli araçları e, ülkemiz için, milletimizin faydası için ve tüm dünyaya e, göstermenin, üretmenin de bir e, bu bir örneği, temsili de olacak bizim için de. E, hem şehrimiz için hem ülkemiz için, milletimiz için hayırlı olsun. Çok güzel bir tecrübeydi. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlerden.
Evet,
Çocuklarını da yanına al.
Bakalım fen lisesi.
Selçuk'a diyeyim arabayı aldık. Senden hiç yok.
Bakıyoruz. Şurada bakıyoruz. Tamam. Haydi bakalım, tebrikler.
Orada ben kaldım.
Niye ses gelmiyor?
Fatma Hanım, biraz ses verir misiniz?
Şöyle aç, öne doğru gel, yanında başka biri var.
Beş kişi rahat değil mi?
Bu taraftan dön.
Tamam, hadi çıkıyorum.